Merhaba arkadaşlar, bugün babamla birlikte biz yaprak baskıları, el baskıları veya da ip baskısı yapacağız. Size bunları aşama aşama göstereceğiz. Akri, akrilik boya ve fırçayla. Evet. Yapraklarımız burada. Şimdi biz bunu, bu, buraya yaprak baskıları yapacağız. Evet arkadaşlar, aşama aşama demiştim. Bu yaprağı seçtik ve sarı rengi boyamaya karar verdik. Evet arkadaşlar, şimdi fırça, fırçayı alıp böyle boyayacağız. Evet. Şimdi yaprağımızı hazırladık. Babamla birlikte baskı yapacağız. Evet, yaprağımızı oraya koyduktan sonra üstüne böyle bir şey koyuyoruz. Şöyle bastırdıktan sonra çıkarıyoruz. Yavaşça yaprağımızı kaldırıyoruz. Sonuç. Evet, ikinci yaprağımı da boyadım. Şimdi şuraya tam şöylesine koymak istiyorum. Evet. Koyduktan sonra e, bununla üstüne yine aynı şekil bastırıyorum. Bekliyoruz biraz. Ondan sonra şöyle yapıyoruz ve yavaşça kaldırıyoruz. Tam olmadı ama yine de güzel olmuş sayılır. Evet, şimdi yoncamızı da boyadık. Baskımızı yapacağız. Bekliyoruz. Bastırıyoruz böyle. Ondan sonra yavaşça kaldırıyoruz. Ve yoncamız hazır. Evet, şimdi dikenimizi de boyuyoruz pembe renge. Evet, şimdi dikenimizi de pembe renge boyuyoruz. Evet, dikenimi de boyadık. Şimdi şöyle koyuyoruz.
Ve şöyle ki
Kirlenmesin diye. Şunda çünkü boyalar var.
kartonla bastırıyoruz üstüne çıksın. Şimdi çıkartıyoruz ve süper. Evet arkadaşlar, bu yaprağımızı da kahverengiye boyadık ve tam ortaya böyle bir şekilde koyuyoruz. Bu sefer üstüne bir yaprak.
Yardımıyla boya olmasın diye. Sanki bunda da boya var. Temiz bir yaprak ya.
Şimdi bir daha yaprak.
Sonra
Karton.
kartonla pres.
Yavaş çıkarıyoruz. Birazcık baskı uyguluyoruz tam olmadığını gördüğümüz için. Ve çıkarttık. Bayağı güzel oldular bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi bu yaprağımızı da mora boyadık. Ve tam oraya baskı yapacağız. Şimdi yine bir koruyucu yap. Evet, şimdi koruyucu yaprak koyuyoruz. Ve yavaşça kaldırıyoruz. Güzel. Evet arkadaşlar, deminki yaprağın bir küçüğünü aldık ve ona da baskı yapacağız. Tam buraya koyuyoruz. Yaprakla hop. Yavaşça çıkarıyoruz. Çıkarttık. Ve mük. Evet arkadaşlar, iplik baskısı için iplik bulamadık burada. İplik almayı da unuttuk. Böyle bir şeyler uydurduk ve şu an onu boyuyoruz. Ondan sonra <laughs> bu, buraya böyle şok bir de bir çekeceğiz. Ondan sonra muazzam bir eser olacak. Evet, şimdi ipi rengarenk boyadık ve yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. Heh, yaptık. Şimdi şöyle yapıyoruz ki daha güzel olsun.
İp de orijinal yani.
Şu an. Evet arkadaşlar, şimdi yine baskı için karton kullanıyoruz. Şöyle kartonu bastırıyoruz. Boya iyice çıksın diye. Ve yavaşça çekiyoruz.
Ve çekiyoruz, çekiyoruz, çektikçe ve güzel şeyler oluşuyor. Evet, oluyor. Ve muazzam bir eser. <laughs> Evet, şimdi şöyle bir baskı yap, yani şöyle şöyle bir simge yapmak istedik. Her renk. Yani şu an kırmızı yapıyoruz. Şura kirlenmesin diye orayı kartonla kapattık. Orada da baskı vardı. Yaprak baskıları.
Evet. Yıkıyoruz.
Yıkıyoruz. Orada su var bakın.
Şimdi hangi renk? Mor mu?
Evet, mor olsun. Şimdi mor baskı yapacağız.
Sıçratma. Hazır mıyız?
Evet. Evet, şimdi böyle mor baskılar yapıyoruz. İplikle yaptığımız tam güzel olmadı ama beğendim.
Evet.
Evet, şimdi de turuncu yapacağız. Şöyle. Mükemmel oluyor bu arada.
Evet. Sonra.
Ee, sonra da siyah olmasın, yeşil olsun. Şimdi de yeşil yapacağız. Evet.
Tamam. Ne kaldı senden gayrı?
Bir de sarı yapalım. Sarı da yapalım, bitirelim bence. Veya da tüm renkler yapalım. Şöyle. <laughs> Sarı çok gitti. Ama yine de mük oldu yani, mükemmel. Evet.
Bir renk kaldı. Kırmızı ne kaldı? Siyah kaldı.
Şimdi siyah kaldı. Bir de kahverengi. Evet, şimdi siyah yap yapacağız. Siyah denemeye başlayacağız. Şöyle bir deneme yaptık oraya. Evet. Ve çok güzel bir sonuç elde ettik. Evet, orayı da o yüzden kapatmıştık. Böyle.
Var mı tek tek mi?
Evet, şimdi babam ilk önce siyah boyamak istedi. Parmağını. El izi yapacağız bir de. Şu an boyuyor.
Kahve.
Kahverenkleri. Evet, kahverengi sürüyoruz.
Hmm.
Mavi.
Şimdi mavi yapacağız. Ve mavi de boyadık. Babam çoğunlukla koyu tonlar yapıyor. Galiba.
Hoş cici renkleri sana bırakıyorum çünkü. Başka?
Ee, sen bilirsin. Mor ya da
Mor yaptın mı?
yok, yapmadım. Şimdi mor yapıyoruz. Ay ay ay.
Sorun değil.
Evet.
Baş parmağım hangi renk olsun? Kırmızı mı olsun?
Tamam, kırmızı.
Yeşil mi olsun?
Yeşil.
Avuç içim.
Avuç içi.
<laughs> Ya bu sefer korktum ha. O ses neydi ya?
Avuç içi. Bu arada arkadaşlar ağaçlardan düşüyor.
Ben buraya ne ara siyah bulaştırdım ya. Hızlı olmamız gerekiyor bu arada. Çünkü avuç içim ne olsun?
Avuç içinde. Sen turuncu yap.
Karma karışık olsun. Senin için pembe de yapıyorum bak, kıymetini bil.
Evet, şimdi pembe yapıyoruz.
Pembe İngilizce'de nasıl söylenir?
Pink.
Pink. Aferin. Sarı yapıyorum. Sarı. Ah, çok kirli.
Onu temizleyip geliyoruz. Evet, yine yapıyoruz.
Ay.
Evet, sarıya da boyadık ve baskı yapma vakti.
Tamam.
Evet, babam elini koydu oraya ve yavaşça kaldıracak biraz sonra. Evet, şimdi yineden başlıyoruz. Bir, iki, üç. Kaldırdık ve muhteşem. Evet, şimdi ben de elimi boyayacağım. Ben de baskı yapacağım. Ee, ilk ben kırmızıdan başlamak istiyorum.
Ve temizliyoruz. Ve yeniden. Şimdi ben yeşil yapmak istiyorum. Yeşil alıyorum, boyuyorum. Evet, boyadım. Ve yeniden temizliyorum. Şimdi ise pembe yapmak istiyorum. Pembeyi çok aldım. Evet. Şöyle. Ondan sonra yeniden. Şimdi ise turuncu yapacağım. Turuncuyu da yapıyorum. Keşke kırmızıyla turuncuyu ayırmasaydık. Yeniden. Şimdi ise mor yapacağım. Şimdi yıkıyorum. Evet, ortasına geldik. Şimdi ben ortasına böyle mavi yapacağım. Şöyle. Boyayayım. Şimdi ise beyaz.
Çok ince yap onu.
Beyaz ince oluyor.
Çünkü zemin de beyaz. Tamam.
Şimdi ise siyah koymak istiyorum. Evet ve bitiyor galiba. Şimdi neresine yapayım baba ben? Ben yanlış yerime yaptım galiba. Şöyle mi yapayım?
Herhangi bir yere. Dur.
Ben
Şöyle olabilir. bir, iki, üç. Bas kıpırdatma. Harika olacak gibi. Evet.
aç bence. Evet. Şimdi kaldırıyoruz. Ve çok güzel bir sonuç elde ediyoruz. <laughs> Alkış. Evet, şimdi biz böyle yapıyoruz. Babam maviye boyuyor.
Şimdi bastırıyoruz ve kaldırdık. Sonra parmaklarımızla böyle yapıyoruz. Bitiyor. Bebek ayak izi. Evet, şimdi bana yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Bebek ayak izi. Baskısı.
Evet. Tam oraya.
Şimdi tam buraya bastırıyorum ve çek.
Sonra baş parmağında. Aynı bunun gibi. bir, iki, üç, dört. Yavaş kızım. Evet.
Şöyle mi?
İşte bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, ve böyle ben. Üç, titredim. Dört.
Güzel.
Evet. <laughs> Yani olmadı ama tam yine de güzel olmuş sayılır.
<laughs> Harika.
Evet arkadaşlar, bu bir tablo. Dünyada bir adet var. Realist çalışma. Bunlar doğadaki gördüğünüz yapraklardan olan bir çalışmamız. Bu bir kalp. İp, ip izi yapmıştık ama olmadı. Biz onu kalbe çevirdik. Bu elden yapılmış bebek ayak izleri. Babamınki, benimki. Bu el izleri. Bu benim el izim. Böyle realist bir çalışma. Dünyada sadece bir tane olan. Normal yürüyüş bu. <laughs>
Dön bak.